MerekNezo ekranlarından herkese selamlar. Evet, etkinlik büyük bir heyecanla başladı. Bugün ikinci günü ama yapacak hiçbir şey kalmadı. Bir gün daha beklememiz gerekiyor bir sonraki aşamasının açılması için. Tuhaf bir etkinlik söylemem gerekiyor. Neyse, bu videoda etkinlikle alakalı negatif düşüncelerimi paylaşmayacağım. Bu video her etkinlikte olduğu gibi bu etkinlikte de etkinlik mağazasından bahsettiğimiz, etkinlik mağazasının içerisindeki ödüllerden bahsettiğimiz, yeni olan oyuncular için, yabancı olan oyuncular için hangisinin önemli, hangi materyallerin daha sonra alınabileceğinden bahsettiğimiz videomuzdur. Yani etkinlik mağazası videomuzdur. Kısaca niye o kadar uzun söylediysem. Etkinlik mağazamıza giriyoruz. Bu etkinlikte diğer etkinliklerden farklı olarak iki aşamaya ayrılmış etkinlik mağazamız. Farklı olan kısmı şu. Diğer etkinliklerde tabii ki 3 ve 4 aşamaya ayrılabiliyordu etkinlik mağazası. Her aşaması birkaç gün sonra, yani etkinlik oyunları nasıl bir iki gün sonra açılıyor diğer aşaması. Onlarda da öyleydi. Bunda öyle yapmamışlar. Bunda etkinliğin birinci gününden itibaren etkinliğin iki kısmına da, iki bölümüne de ulaşabiliyoruz ve içerisindeki materyalleri, malzemeleri elde edebiliyoruz. Şimdi burada Tour Ticket Exchange bölümü var. Bu Tour Ticket Exchange, yani tour ticketlarını, biletlerini etkinliğin şöyle göstereyim. Festive Challenges kısmından elde ediyoruz. Bu biletleri buradaki oyunlardan elde ediyoruz. Dünkü videomda bahsetmiştim. Etkinlik ikiye ayrılıyor. İki farklı alanda oyunlar dönüyor demiştim. Bir tanesi bu. Diğeri Peculiar Wonderland. Bir tanesi de bu. Yani iki farklı markette, mağazamızda kullanabileceğimiz iki farklı para birimi kazanıyoruz diyelim. Bir tanesi kupon, bir tanesi bilet. Kuponları buradan alıyoruz. Mağazanın bir bölümünde kullanıyoruz. Biletleri buradaki oyunlardan kazanıyoruz ve mağazanın diğer bölümünde kullanıyoruz. Şimdi mağazamıza tekrar bir bakalım. Kupon bölümünden başlayalım. Kupon bölümünde önce söylemek istiyorum. Windblume Ode. Bu etkinliğe özel bir 4 yıldızlı yayımızdır. Free to play'dir. Son aşamasına kadar, 5. aşamasına kadar refine edilebilir. Buradaki şu parçaları alarak ilk öncelikli olarak mağazanın bu kısmında bunu almanız gerekiyor. Bunu önemli arz ederim. Onu önemli söylerim size. Daha sonra buradaki parçaları almamız gerekiyor. Tanesi 500 kupon. Yani 4 parça olduğuna göre 2000 kupon bu ediyor. 700 kupon da bu ediyor. 2700 kupon edecek toplamda. İlk önceliğiniz bu olmalı. Yay bilmiyorum kullanıyor musunuz? Karakteriniz var mı yok mu? Ben aldım bunu, geliştirdim bile. Bunu neden şu an yapmak önemli biliyor musunuz? Çünkü bu parçaları daha sonra bulamayacaksınız. Bu refinement edemeyeceksiniz yayınızı. Sadece bu etkinlik içerisindeyken bu parçaları alabilirsiniz. Dragon Spine etkinliğimizde olduğu gibi Festering Desire kılıcımız gibi düşünün bunu. Oradaki parçaları da yine elde ediyorduk. Yani Dragonspine etkinliğinden sonra o parçaları elde etmeyip refinement'ını yükseltmemiş olan oyuncular kılıcı o şekilde bırakmak zorunda kaldı. Dolayısıyla etkinlik süresince, etkinlik içerisinde bunları alıp tamamlamamız çok önemli. Evet, yayımıza hemen bir göz atıyoruz, giriyoruz, seçiyoruz. Şimdi bunu etkinlik içerisindeyken yükseltmemizin sebebi şu. Refinement'ından bahsetmiyorum. Refinement olayını geçtim. Onu zaten almamız gerekiyor. Yani o 4 parçayı, 5 parçayı da toplamamız gerekiyor. Seviye yükseltmesini de eğer etkinlik süresince yaparsak bu kullanacağımız her mor kristal 1,5 katı değer kazanıyor. Yani atıyorum 150 mor kristal kullanacağına 100 tane kullanmış oluyorsun. Yani değer kazanıyor kristalimiz. Dolayısıyla etkinlik içerisindeyken silahımızın seviyesini yükseltirsek daha iyi olacaktır bizim için. Yani kullanacağımız burada her kristal, bakın orada daha fazla experience veriyor olacak. Ben hemen bunu tabii ki son seviyeye getireceğim. Biletleri, kuponları kazandıkça da refinement'ını yükselteceğim. Evet, keşke bunu tek tık yapsalar, hani bütün kullan son seviyesine getir gibi bir yenilik getirseler, böyle saçma sapan şey yapacaklarına. Basıyoruz, paramız yetiyor mu? 166 bin istiyor. <laughs> 17.699 kaldı. Okey, sorun değil. Evet, yayımız bu. Yayla alakalı bir video gelecek. Evet, mağazamızdaki diğer önem arz eden materyallere geldiğimiz zaman ne dedik? İlk yayımız var. Sonra refinement parçaları var dedik. Önce bunları alıyoruz. Daha sonrasında Mora ve tecrübe kitabına ağırlık veriyoruz. Bunları önce alıyoruz. Bu oyuna yeni eklenen bir materyal Dust of Azoth. Bununla karakterlerimizi Ascension yaparken kullandığımız kristalleri çevirebiliyoruz birbirinden. Birinden birine çeviriyoruz yani. Mesela su karakterini Ascension yaparken kullandığımız o su taşlarını, su kristallerini başka bir kristale, ateş kristaline falan çevirebiliyoruz. Bu da bayağı faydalı. Bunu ayrıca Paimon mağazasından elde edebiliyoruz. Sıralama bu şekilde. Bu ikisi yay ve refinement parçasından sonra gelir. Sonra bunları alabilirsiniz. Bunlar tabii ki şuradaki materyaller de silahları Ascension yaparken kullandığımız materyaller. Bunlar da resin değerindedir bu arada. Yani bunları sadece resin harcayarak elde edebildiğimiz için bunlar da çok değerli. Önemine siz karar verin. Bu arada bu mağazanın bu kısmındaki bütün materyalleri alabilmek için toplamda 4000 kupona ihtiyacımız var. Bunların hepsi 4000 kupon yapıyor. Ve bu collab kuponlarını kazandığımız yer biliyorsunuz Peculiar Wonderland. Ne dedik? İki aşamadan oluşuyor dedik. Festive Challenges bu diğer oyunların bulunduğu yer. Buradan biletleri kazanıyoruz. Kuponları buradan kazanıyoruz. Dolayısıyla buradan ilk aşamada 1200 kupon elde ettik. Bu diğer kalan 3 aşamada da 4000'e tamamlayacağız diye tahmin ediyorum. O 4000'e tamamladığımız takdirde zaten bu mağazanın bu kısmındaki bütün ödülleri alabiliyor olacağız. Dolayısıyla eğer aktif bir oyuncuysanız ve her gün aktif olarak oynayacaksanız, bütün kuponları elde edeceğinize inanıyorsanız bu söylediğim sıralamanın hiçbir önemi yok. Hepsini zaten alacaksınız. Yani bu yaptığım sıralama tecrübeli oyuncular için değil. Onlar zaten neyin ne olduğunu biliyor. Oyuna yeni başlamış, daha kafası karışık, ne yapacağını tam olarak bilmeyen oyuncular için söylüyorum. Bu sıralama onlar için yani. Dediğim gibi 4000 kupona ihtiyacımız var. Aktif olarak oynayıp bütün kuponları kazanacaksanız zaten hepsini alabiliyor olacaksınız. Diğer bölüme geldiğimiz zaman mağazanın diğer bölümünde burada da en önemli materyal tabii ki tacımız var. Crown of Insight. Crown of Insight karakterlerimizin yeteneklerini son seviyelerine çıkarmak için kullandığımız, sadece etkinliklerden elde edebileceğimiz oldukça rare, yani oldukça nadir bir materyal. Dolayısıyla buna önem veriyoruz. İlk bunu almamız gerekiyor. Daha sonra eklenen bu iki gadget'ımız var. Bunlar gadget olarak görünüyor. Bununla müzik çalacağımızı biliyoruz. Melodi oluşturacağız. Oyunun dışında, yani oyunun temel öğeleri dışında bir şey bu. Yeni bir fonksiyon eklenmiş. Makara tukara için sanırım, bilmiyorum. Bunun ne işe yarayacağını ben açıkçası bilmiyorum. Resmi bir açıklama yapıldı mı yapılmadı mı bununla ben kaçırmış olabilirim yapıldıysa da. Bu da bir balon gadget olarak geçiyor. Havaya atılıp patladığı söylüyor. Patlayınca ne gibi bir etki yaratıyor? Savaş alanında mı kullanılıyor? Başka bir şeyde mi kullanılıyor? Bilmiyorum. Dolayısıyla bununla alakalı bir şey bilmediğimi söyledim. Bununla da müzik oluşturacağımızı söyledim. Bunlar da yine karakterlerimizin yeteneklerini geliştirirken kullandığımız materyaller. Mor olanı daha kaliteli oluyor. Şu mavi olanı bir alt kalitelisi oluyor. Bunları elde ederken rezin kullanmamız gerekiyor. Dolayısıyla oldukça bunlar da çok önemli materyaller. Onu da belirtmek istiyorum. Mağazanın bu kısmındaki bütün ödülleri alabilmek için toplamda 2400 bilete ihtiyacımız olacak. Dolayısıyla burada Festive Challenges'da zaten bütün görevleri tamamladığımız takdirde toplamda 2400 bilet kazanıyor olacağız. 2400 bilet kazanmak için şunu söyleyeyim. En yüksek skoru elde etmeniz gerekmiyor. Gördüğünüz gibi ilk iki, yani en alttan ikinci ve üçüncü skorları geçerseniz eğer biletleri alabiliyorsunuz. Biletler sadece o zaman veriliyor. Bütün oyunlarda aynı şekilde olacak. Gördüğünüz gibi 1200, 2200, 3200, yani en yüksek skora gelmenize gerek yok. O yüzden öyle bir kolaylık sağlanmış. Bunda yüksek skor elde etmeden bütün biletleri alabiliyor olacağız. Dediğim gibi bunda da 2400 bilet elde edersek mağazanın Bu kısmındaki bütün ödülleri alabiliyor olacağız. Peculiar Wonderland'de hem buradaki ödüller olsun hem buradan kazanacağımız kuponlarla elde edeceğimiz ödüller olsun. Toplamda 400k mora, 240 Primogem elde edebiliyor olacağız. Onun yanı sıra her mücadele bize 200 kupon veriyor olacak. Yani toplamda ilk aşamasını bitirmek için 600, yani özür dilerim 6 tane oyun tamamlamamız gerekiyor olacak. Bu zaten farklı oyunlardan oluşuyor. 4 aşamadan oluşuyor. İlk 3 tanesi mini game diyelim. 4. sırada da bir tane boss çıkıyor karşımıza. Bu boss'u da yendiğimiz takdirde bir turu tamamlamış oluyoruz. Yani tamamen bir turu yapmış oluyoruz. Yaptığımız zaman bize 200 kupon veriyor olacak. Kuponları bu şekilde elde ediyoruz. Bu etkinlikte toplamda kazanacağımız mora 1 milyon 220 bin. Yani Event Shop. Event Shop'un bu kısmı, etkinlik mağazasının bu kısmında. Peculiar Wonderland'den ve Festive Challenges'dan artı Festive Anecdotes'tan. Yani toplamında 1 milyon 220 bin mora kazanıyor olacağız. Yine aynı şekilde kazanacağımız Primogem sayısı 1000. Toplamda işte dediğim gibi bunlardan mağazada Primogem yok. Yani bu 3 etkinliğin 3 aşamasından, 3 kısmından toplamda 1000 Primogem kazanacağız ve 82 tecrübe kitabı kazanacağız. Yani ödüller fena değil. Hiç yoktan iyidir. Daha fazla olmasını umardık. Tabii bir de bu Dating Simulator ödülleri var. Oradan da Primogem ve Mora kazanıyor olacağız. Onları saymıyorum. Onları eklemedim buna yani. Sadece ana etkinlik, ana temadan bahsediyorum. Kazanacağımız ödüller bu şekilde. 1000 Primogem, 1 milyon 220 bin Mora ve 82 tecrübe kitabı. Bu Festive Anecdotes kısmında sadece görev yapıyoruz. İşte etkinliği açmak için yaptığımız görev buydu. Sonrasında bu iki görevi yaptık. Diğer aşamalarındaki kazanacağımız ödülleri, yani toplamda kazanacağımız ödülleri de bu ilk aşamasını baz alarak hesapladım. Yani bunların aynısını burada da göreceğiz diye düşündüm. Ona göre yaptım hesaplamayı. Onu da bildirmek isterim. Evet, etkinlik mağazamız ve etkinliğimizden elde edeceğimiz ödüller bu şekilde. Ödüller hiç fena değil. Eğri oturup doğru konuşalım ama daha iyi olabilir. Daha iyi olmasını umuyoruz oyuncular olarak. Oyunlarımız da güzel, eğlenceli ama çok çabuk bitiyor. Yani yarım saate bitti hepsi ve 2 gün beklememiz gerekiyor. Hala bir gün kaldı diğer aşamasının gelmesine. O kısmı güzel olmamış. Onun yanı sıra yani sonuçta bir gacha oyunu, karakterleri geliştiriyoruz. Bir ton yatırım yapıyoruz. Rezin harcıyoruz, silah alıyoruz, geliştiriyoruz, karakterin seviyesini yükseltiyoruz falan filan, karakter kasıyoruz yani.
Bu karakterleri kullanamıyoruz açıkçası. Ondan yakınıyorum ben. Yani keşke MiHoYo Genshin Impact'in ne olması gerektiğine bir karar verebilse. Nasıl bir oyun olmasını istiyorsa, kafasında ne varsa. Keşke bir karar verse, Genshin Impact'i bir oturtsalar artık. Ona göre bir oyun olsa. Öyle olmasını umuyorum. Bu tamam, etkinlikler eğlenceli, güzel, kafa dağıtmalık ama sonuçta dediğim gibi bu bir gacha oyunu, bu bir action role play oyunu.
Sure, I'll play you another tune, but it'll cost you an apple.
Buna yönelik içerik görmek istiyoruz. En azından bu benim fikrim. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Fikirlerinizi yorumlar kısmında iletebilirsiniz. Onun yanı sıra Discord sunucumuz açıldı. Tabii ki oraya da katılarak birebir sohbet edebilirsiniz, yardım alabilirsiniz. Videomuz bu kadar. Daha söyleyecek bir şeyim yok etkinlikle ve mağazayla alakalı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız lütfen videoyu bir like atmayı ve kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin derim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize o zamana kadar iyi bakın. Hoşça kalın.